Soysuz herif. Nihayet kurduğun tuzaklar başına musallat oldu. Belanı buldun.
O kadar kahpelik ettin ki başını ellerimle koparsam yine de içim soğumaz. Bir vakitler içine sığındığın kalenin ortasında başını ayaklarımın altına aldım. Senin gibi bütün hainlerin akıbeti aynı olacak.
Öldür beni Ertuğrul. Öldür beni.
Nefesini boşa tüketme. Daha seninle görülecek hesabımız var. Bildiğin her şeyi bir bir anlatacaksın. Eğer diretirsen ağzından kan getirte getirte anlattırırım. Alın götürün bunu.
Öldür beni Ertuğrul. Bitir bu işi.
Bu kadar acele etme. Pençemdeki canını kurtarman için sana bir imkan vereceğim. Seni Konya'ya götüreceğim. Emir Saadettin'le yaptığınız işbirliğini Sultan Alaaddin'in huzurunda bir bir anlatacaksın. Sultanın seferine giderken bana ve alplerime kurduğun tuzakta, Hanlı Pazar'da yaptığınız ortaklıkta, her şeyde Emir Saadettin'le işbirliği yaptınız. Bunu sultanın huzurunda itiraf edersen canını bağışlarım.
Ben İmparatorluğum ve kutsal davamız adına yemin etmiş bir kılıç şövalyesiyim Ertuğrul. Sana veya devletine hizmet edecek bir şeyi asla yapmam. Hiçbir şey anlatmayacağım.
Ne imparatorluğun ne davan seni kurtarabilir. Şövalyeliğini de ayaklarımın altında çiğneyip attım. Gayrı hiçbir şeysin. Bir kuru canın kaldı. Birazcık da aklın kaldıysa dediklerimi yapar canını kurtarırsın. Aksi takdirde yarın sabah kendi ahalinin önünde nasıl bir soysuz olduğunu ilan ederek seni idam edeceğim. Tüm ahalinin yüzüne tükürecek. Ahalinin lanetiyle öleceksin.
Bunu bana yapamazsın Ertuğrul. Bu kadarını hak etmedim.
Hak etmedin mi? Gün ağarana dek düşün. Sabaha kadar canını kurtaramazsan bir daha asla kurtaramazsın.
Tuzak kurup benden aldığın bu pusat birazdan kelleni biçecek Ares.
Bugün değil Ertuğrul Bey. Bugün değil.
Ne diyeceksen de o vakit.
Teklifini kabul ediyorum. Konuşacağım. İdamı durdurman karşılığında Sultan Alaaddin'e her şeyi anlatacağım.
Kara zindanda ölüm korkusu aklını başına getirmiş demek.
Ne senin devletin için ne de Emir Saadettin gibi birisi için canımı feda edemem.
Götürün zindana atın tekrar. Buyruk senin beyim.
Titan Ares'i Konya'ya götürdüğünüzü öğrenirse peşinize düşecektir.
Yarın Ares'i gizli geçitten çıkaracağız. Öyle yollardan Konya'ya gideceğiz ki kimse tahmin dahi edemeyecek. Mesele sadece Titan'ın öğrenmesi değil.
Emir Saadettin.
Ares'i Konya'ya neden götürdüğümü anlayacaktır. O vakit Ares'i sultanın huzuruna çıkarmamam için ne gerekirse yapacaktır.